İşte mutfağımda sağlık öncelikli diyenler için Arzum'dan en şık seçim. Bıçak değen sebze ve meyveler vitaminini kaybediyorsa, Blender vitaminleri nasıl korumalı sorusuna en güzel cevabı Arzum Provita Max bıçak teknolojisi veriyor. Bu setin özel zirkonyum bıçağı sayesinde besinlerin vitaminlerini yüzde kırk yedi daha fazla korumak elinizde. Provita Max, kolayca açılan kapağı, bir buçuk litre kapasitesi ve ölçü kabıyla işinizi kolaylaştırıyor. beş fonksiyonuyla yorulmadan doğruyor, çırpıyor, dilimleyip rendeliyor. Provita serisinin dayanıklı ve yenilikçi bıçak teknolojisiyle en taze sebzeler ve meyveler vitaminlerini kaybetmeden sofranızda yerini alıyor. Yenilikçi güçlü motoru ve turbo fonksiyonuyla el blenderı görevini de ustalıkla yürütüyor. Hem de sizi yormadan. Arzum Provita Mini Set ise el blenderı, doğrayıcı ve çırpıcı özellikleriyle üç farklı fonksiyon sunuyor. Üstelik kaymayı önleyici tabanıyla yere sağlam basıyor. Mutfak ürünlerinde en iyi teknolojiyi sunan Arzum, en yenilikçi ürünleriyle hayatınızı kolaylaştırmaya devam ediyor. Üstelik Arzum'da tüm ürünler üç yıl garanti altında.